Abi sen tribünün neferlerindensin. Peki tribünle kulüp arasındaki ilişkiden memnun musun? İletişimden memnun musun?
Hiç değilim. Hiç değilim. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Bu tribünde belli başlı adamlar var. Bunları kollanması lazım. Yani nasıl diyeyim sana? Sen şimdi geçen sene 7200 lira yaptın kombineyi, bu sene 15'e çıkardın. Bu insanları kollaman lazım. Bazı insanları bu tribüne emek veren, bu tribüne koşturan Osman olsun, Hayatisi olsun, Emine olsun, ben olayım, başkası olsun. Kim varsa yani. Herkesi kollamanız lazım. Ama bunlar yapılmıyor. Hala da müşteri muhabbeti yapılıyor bize. Paraya koşturuluyor. Bu işler güzel işler değil. Bu tribünde bir güzellik, bir ahenk isteniyorsa bazı şeylere ödün verilmeli yani. Bazı şeylere ödün verilmeli.
Bu noktada abi aslında yönetimde de isimler var. Eskiden devam edenler.
Aynen, aynen. Hepsinden diyalogtayız da adamların önünü çekmişler, hiçbir şey yapamıyorlar.
Yapmasını bekleriz.
Çok sevdiğimiz arkadaşlar onlar da, elimize büyüyen de var. Aynı denk gelip de senelerce deplasman yaptığımız insanlar da var. Bu insanların önünü açılmadığı sürece biz de bu tribünde hep eksiye düşüyoruz. Yani bizim niyetimiz ne biliyor musun? Şimdi biz bu tribüne emek veriyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir şeylerden feragat veriyoruz. Ailemizi bırakıyoruz, çocuğumuzu bırakıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Deplasmanına gidiyoruz, oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Yani bu yüzyılda artık bir insanlar bir şeyler, yani bir isimler belli olması lazım. Bu insanlardan bir şeyler beklememesi lazım. Bu insanlara fedakarlık yapılması lazım. Sen bugün Romulo'yu satacağım diyorsun 15 milyon euro. Benim kombinem şu anda 17 bin lira. Ben vizeye girdim, bilmem neye girdim. Yok yani, ödeneğimiz yok yani. Yapamıyoruz. Beklemedeyiz yani şu anda. Ekonomikman yani bizi ön planda tutacak bir sistem olması lazım yani. Zaten 6222 çıktığından beri herkes isyanda. Herkesin bir kendine göre bir şeyleri var. Onun önüne geçemiyor. Yani yanlış anlama, şu içtiğimiz bira bile şu anda 80 liradan aşağı bira yok. Öğrenci vizesi çıkaracağına eski tribüncüler de bir şeyler çıkarman lazım yani.
Lazım.
Bu işleri yapmamız lazım yani. Ben 14 maç maratona çıktım. Abilik yap dediler, çıktık orada. Abilik yaptık. Herkesin başında durmaya çalıştık. Ha, karşımda adam bana eğil diyor, maçı göremiyorum diyor. Sette Amigo var. Amigo'ya diyor ki eğil diyor, maçı göremiyorum diyor. Koltuğunu soruyor adam bana ya. Ben bu kaç sezondur biz bu stattayız? Kaç sezondur bu stattayız biz?
4 yılı geçti herhalde.
Aynen. Adam bana koltuğunu soruyor arka tarafta. Ya ben koltuğun numarasını bilmiyorum. Aldığım kombinin numarasını bilmiyorum. Benim olduğum yerde yani ne yapabiliriz yani? Düşün yani. Bunlarla uğraşıyoruz. Sen satarken bunu çift takımlara önüne geçmen lazım.
Peki Serkan abi, olur da Avrupa'ya gidersek daha da zorlaşır mı konular?
Ya Avrupa kombinesi bugün en fakirimiz bile bugün Şengay vizesiyle o vizeyi çıkarıp o maça gitmezse ben hiçbir şey bilmiyorum. Bugün en fakirimiz bile. Bir yerden destek, bakkaldan, Ahmet abiden, ne bileyim gidecek oradan esnaftan birinden bulacak, yine bulacak, yine o deplasmana gidilecek yani. Bizim hayalimiz o çünkü şu anda Avrupa dediğin zaman. Ben Fransa doğumluyum, 6 yaşına gelmişim Fransa'dan.
Biz
Ben bugün Avrupa dediğin zaman ben her yere giderim.
handbol maçında Hollanda'ya gitmedik mi?
Aynen, ben gidemedim bak, ağladım. Gidemediğim için de ağladım yani. Bak en iyi bilenlerden biri Önder'dir. Kesper Önder. Ağladım yani bak. Akıl almaz.